Önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyen lider, Türk siyasetinin ilkeli lideri, sefalar getirdiniz, hoş geldiniz. Saygıdeğer Genel Başkanı Devlet Bahçeli Bey'i takdim ediyorum.
Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Efeler diyarı Aydın'da olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Bizleri buluşturan Cenab-ı Allah'a şükrediyorum. Yurt içinde ve yurt dışında hayatın zorluklarına fedakarca göğüs geren tüm vatandaşlarımıza en halisane selamlarımı iletiyorum. Aydın'da hayat mücadelesi veren her vatandaşımı bağrıma basıyorum. Aziz milletim sıra sende temasıyla düzenlediğimiz bu açık hava toplantımıza teşrif eden, gücümüze güç ekleyen, heyecanıyla önümüzü aydınlatan Aydınlı kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. 10 gün sonra yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekilliği genel seçimlerinin ülkemizin dirliğine, milletimizin birliğine, demokrasimizin geleceğine, insanımızın huzur ve refahına hayırlı ve kalıcı sonuçlar getirmesini Allah'tan niyaz ediyorum. Bunun yanında seçimlerin saygı, sağduyu ve demokratik olgunluk içinde gerçekleşmesini diliyorum. Bugünkü toplantımızın tertip ve temininde emeği geçen tüm dava arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Değerli kardeşlerim, değerli dava arkadaşlarım, Aydın tarih ve medeniyet şehridir. Aydın, milli mücadele yıllarının iftihar şehridir. Anadolu'nun işgal yıllarında Efeler ayağa kalkarak destan yazmış, vatana ve millete sahip çıkmışlardır. Şimdi soruyorum sizlere. Dün Efeler yapmıştı. Bugün sıra bizde diyerek vatana sahip çıkacak mısınız? Milli varlığınıza sahip çıkacak mısınız? Milli geleceğinize, milli birlik ve kardeşliğinize tıpkı mücadele kahramanları gibi sonuna kadar sahip çıkacak mısınız? Hakkınıza, haysiyetinize, hukukunuza zarar vermek için kuyruğa girenleri pişman edecek misiniz? Bu evetlerin gücüyle, bu evetlerin güveniyle aziz milletim sıra sende diyorum. Aydınlı kardeşlerim, söz sizin, karar sizin, irade sizin, sıra hepinizin. Aydın'ın seslenişi aynı zamanda aydınlık bir geleceğin göz kamaştıran habercisidir. Sizlere güveniyorum. Hepinize inanıyorum. Kuvayi Milliye'nin temeli burada atılmıştır. Kurtuluş mücadelemizin kıvılcımı buradan tutuşturulmuştur. Ordularımızın terhisini mütakip Türk milleti cesaretle teşkilatlanmış, istiklal onurunun yol göstericiliğinde bizzat ruh ve şuuruyla, tarihi miras ve onuruyla harekete geçmiştir. Nitekim Zeybekler, Efeler düşman güçlerine, Aydın'ın dağ ve ovalarına zindana çevirmişlerdir. Gökçen Hüseyin Efe, Yörük Ali Efe, Demirci Mehmet Efe, Danışmentli İsmail Efe, Durmuş Ali Efe ve Postu Mestan Efe milli mücadele yıllarında devleşen isimlerden sadece bir kısmı olarak milli hafızaya kazınmıştır. Aydın'ın tarihinde zillet ve melanet yoktur. Aydın'ın tarihinde karanlık noktalar asla olmayacaktır. Devlet ve milletiyle her şeyden önce Türkiye iradesi Aydın'da kök salmıştır.
Engelleri, zorlukları hep birlikte aşarız. Devletin gücü, milletin ferasetiyle hep birlikte yaparız. Cumhuriyetin yeni yüzyılında güçlü devleti hep birlikte inşa ve ihya ederiz. Geçmişte yaptık, yine başarırız. Hayalleri gerçeğe dönüştürmek için aziz milletim sıra sende. İstikrarımıza, istiklalimize ve istikbalimize sımsıkı sarılmak için aziz milletim sıra sende.